Zünnûn-ı Mısrî rahmetullahi aleyh buyurur ki, ben bir gün Beytullah-ı Şerif'e tavaf ediyordum. İnsanlar Beytullah'a bakıyorlar, böylece onların gözleri sükûn buluyordu. O anda bir şahıs Beytullah'a yaklaştı ve şöyle dua etti. Ey Rabbim! Senin miskin kulun, senin dergahından kovulmuş, senin kapından kaçmıştır. Allah'ım, ben senden sana en yakın olan şeyi istiyorum. Sana en fazla sevimli olan ibadeti istiyorum. Allah'ım, senin seçkin kulların hürmetine, senin nebilerin vesilesiyle bana muhabbet şarabından bir bardak içirmeni ve mağfiret nasip ederek kalbimdeki cehalet perdesini kaldırmanı senden isterim. Ta ki şevk ve aşk kanatlarımla uçarak sana ulaşayım ve irfan bahçelerinde seninle sessiz sessiz konuşayım. Bundan sonra o şahıs o kadar ağladı ki gözyaşları damla damla yere düşüyordu. Sonra güldü ve yürüdü. Zünnûn-i Mısrî rahmetullahi aleyh diyor ki, ben onun arkasından gittim. İçimden bu şahıs ya tam kamil bir insan ya da delinin biridir diye düşünüyordum. O mescitten dışarı çıkıp bir harabeye doğru yürüdü. Ben arkasından gidiyordum. Bana, sana ne oluyor, neden geliyorsun, git kendi işine bak dedi. Ben, senin adın nedir diye sorunca, babam benim adıma Sadun koymuş dedi. Ben, Sadun'u Mecnun adıyla meşhur olan kişi midir dedim. Evet, ben oyum dedi. Ben, senin kendileri vesilesiyle dua ettiğin seçkin insanlar kimlerdir dedim. Onlar, aşkı kendine maksat edinmiş, dünyadan ayrı yaşayan ve kalbini bir şeye kaptıran birinin yürümesi gibi Allah'a gidenlerdir dedikten sonra, ben işittim ki sen esbab-ı mağfireti dinlemek istiyorsun dedi. Ben senin ilminden faydalanmak gerekir dedim. Bunun üzerine o Arapça olarak iki şiir okudu. Manaları şöyleydi. Ariflerin kalbi her an Mevla'yı hatırlamayı arzu ederler.
İştiyak içinde feryadu figan ederler. Nihayet ona yakın makam edinirler. Mevlalarına, aşkına öyle bir samimiyetle dalarlar ki, onları onun aşkından ayıracak hiçbir şey kalmaz.